Yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İnşallah günleriniz güzel geçiyordur ve sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur diyelim. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Size tavsiyelerim olacak arkadaşlar. Düşük, orta, yüksek herhangi bir level fark etmez. Tabi level'ınıza, gelirinize göre yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Ben Türkiye 2'de böyle bir video çekmiştim. Şu an Marmara oldu. Sunucuda olmayan itemi araştırıyorsunuz, ediyorsunuz, bakıyorsunuz o item sunucuda yok. Belli saatlerde giriyorsunuz. Sunucunun en kalabalık olduğu saatlerde girebilirsiniz. Şu sıralar biraz sıkıntılar var. Ben de sunucuda en kalabalık olan saatlerde bir sahur vaktinde girdim. Bir öğle vaktinde, bir de iftara yakın saatleri gelmeden önce şöyle bir 6 gibi şu anda da baktım, az önce de kontrol ettim. Arkadaşlar bu sunucuda fark ettik bir güneş kılıcı art 9 satan yok. Ben de dedim ki olmayan itemleri basarak güzel bir para katlaması yapabiliriz. Düşük giderlerle yüksek gelirler elde edebiliriz. Nereden geldi bu aklıma? Çok sevdiğim kardeşim gibi gördüğüm Bonus Gamer Görkem, buradan da selam olsun. Şu an çalışıyor. Allah zihin açıklığı versin ona. İnşallah istediği bölümü de kazanır. Hep böyle videolar yapıyordu. Aboneli kanalken ki ben daha o zamanlar YouTuber değildim. Kendisi hep böyle Ankara'ya güneş kılıcı falan basarak Türkiye sunucusunda çok fazla paralar kasıyordu. Gayet güzel şekilde para kasıyordu. Ben de dedim bugün güneş kılıcı basalım. Hazırlığımızı yapalım. Enerji parçası, kutsama, parşömen vesaire hepsini toplayalım. Sonra başlayalım. Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi hazırladık. Şöyle sadece 400 tane enerji yok. 4K enerji var. Bir de şurada bir tane Anka'ya görüyorsunuz. Bakalım işler iyi giderse, bu arada 9 yapacağım demiştim ama 8 yapacağım. Daha kolay ve karlı olacağını düşündüğüm için belki bir tane de artarsa, işler güzel giderse bir de Anka'ya basarız. Ay ışıklarını açarak başlayalım. 7 tane parşömenimiz var. Güzel büyülü bakır da lazım olacak tabii ki de. Ben hızlıca bunları bir açayım. Bakayım sonra en son bakalım kaç tane parşö çıkmış. İlk 50'yi açtım. Toplam 4 adet parşömen attı. Gayet güzel. Kutsama hiç 4 tane de kutsama atmış. Özür diliyorum. Hiç atmadı diyecektim. Hemen bir 50 tane daha açayım bakalım 50'de kaç çıkaracağız arkadaşlar. Tekrar kayda gelirim. Evet, son 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 dedik. 6 tane kutsama attı. Abi ne oluyor bugün? 9 tane oldu. 100 tane de 9. Muazzam rekor arkadaşlar. Gerçekten şaşırtıcı. Kim bu arkadaş? Kalp atıyor bize. Eskin Pazar. Buradan selam olsun. Ben hemen tekrar envanteri toparlayıp geliyorum.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Hemen şöyle pıt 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 pıt. Ay pıt pıt deyince aklıma bonus gamer geliyor. Özledim ya keratayı. Hop. Son 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kaç? 19 oldu. Toplam arkadaşlar 150 tane de 12 adet parşömen çıkardık. 13 adet de kutsama çıkardık. Çok şaşırtıcı bir rakam.
666 rakamının.
Gerçekten yerimiz var mı envanterde? Birkaç tane daha açarız ama biz gene envanteri toparlayıp gelelim. Şu 50 tane de daha açalım. 19 parşömendeyiz. Bakalım 20 oldu. Hadi bakalım. Bir iki tane daha verirsen zaten rekoru kırmış oluruz kendimizce. Son 13, 12, 11, 9, 8, 7. Hop açamadık. Yer yok dedi tabii ki de. Hemen şuradan şu lisan kitaplarını satalım hızlıca. Pat, küt, bam, güm, çat, küt. Açmaya da açamadık. <laughs> Hop hop. Bu ikili istiyor arkadaşlar. Attım. Açtım, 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 açamadım.
3, 2, 1, 0. 21 toplam arkadaşlar 14 adet. Gerçekten normalde 20'de 12 çıkıyor maksimum. Genel olarak bu şekilde 200'lü. 200'lü de 12 tane çıkıyor. 14 çıkardık, gayet güzel. Kutsama 16 adet çıktı. Zaten çok güzel benim için. Bir 200'lü daha açarım. Şu malzemelerle hayırlısıyla bir başlayalım. Bakalım artık kaça kadar yükselebileceğiz. Bakalım belki bugün bir zümrüt küpe de basabiliriz. Yakut küpe de basabiliriz. 5-6 won'dan gidiyor onların artı 8'leri de. Yaşamı kontrol edeyim dedim. Cidden yani dedim ki yaşam acaba kaç tane çıkmış? Abi hiç çıkmamış ya. Birkaç tane çıkmış. Yani ben şey anlamayın, VS'de yaşam basan biri değilim. VS atmıyorum zaten. Ama yani boss keserken bazen Hidra'da canımız birden çok fazla gidiyor. Hani bu da tabii ki de bizi etkiliyor. Küremizi falan patlıyordu. Küreler 10 12 M olmuş arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Gene zaten 200'de açarız. Daha bol bol ayışımız var. Şunları hazırlayayım hemen. Bağlılardan kurtulalım, artı 5 ver bakalım zorlamadan. Aa, şaşırtıyorsun beni. Hadi bakalım zorlamadan artı 6 vermedin tabii ki de. Vallahi artı 6 artı 7 olsaydı şey yapardım ya. Çıldırırdım herhalde. Hop artı 6.
6 artı 6 artı
Gelmedi. Artı 5'e kolay geçiyorsun ama artı 6 vermiyorsun. Şimdi tekrar düştü artı 3'e, özür diliyorum. Gidelim tekrar, büyük ihtimal savaş kağıdı lazım olacak. Hadi bakalım yolda gider ayak şöyle bize bir artı 6 veriyor musun kardeşim? Veriyorsun. Teşekkür ediyorum. Arkasından 7 8 verecek misin? Onu bir sormak istiyorum sana. Şöyle geliyorum sana. Trabzon için hiç basmamışız diyor bir arkadaşımız. Tabii ki de her şehri saymaya çalışıyorum. Artı 7 basamadım. Çok kötü oldu. Kesinlikle çok kötü oldu. Artı 7 olursan demirci atarım sana. Sen demirciye kayda değer bir... Ulan Allah Allah, basamıyorum. <laughs> Tamam özür diliyorum. Şimdi yapacağım. Patlattım. Artı 7 oldu. O zaman hiç beklemeye gerek yok arkadaşlar. Pat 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 artı 8 yapıp 1 won veriyor musun bana? Tüh, yazıklar olsun. Şansımız neyse, çok hızlı yükseldi gerçekten. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Evet, patır patır yanmaya başlayacaktır tabii ki de, takdir edersiniz ki. Şöyle hemen tekrardan artı 6 yapalım. Artı 6 yaptık. Güzel. Güzel. Böyle yüksek şeylerde bir değerlendirsin kendini. Ya tamam tamam yapamıyorum şöyle. Tamam tamam. Easy easy. Parşömenle 8 geliyor musun? Hadi bakalım. Bonus Gamer'ın hatırına patlattım seni. Aa tüh. 2 kere 8 denedik. Bir demirci bir parşömenle. Patlattım tekrar artı 7. Teşekkür ediyorum. Şimdi ama artı 8 geleceksin ve bu işten kurtulmuş olacağız. Yapma. Yapma. Bir daha bu artı 7 görmez. Yapma. Yapma. Vallahi bildim böyle yapacaksın ya. Tüh. Bak gitti. Patır patır düştü. Ama her düşüşün bir kalkışı vardır arkadaşlar. Bakalım. Vallahi çok güzel bastık aslında. Çok da yormadı bizi. Kaç tane? Bayağı bir enerjimiz de gitmiş şuradan. Bakayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1200, 1300 enerjimiz gitmiş. Hadi bakalım. 5, 6, 7. Tekrar aynı az önceki gibi yüksel hızlıca. Yapma yapma. Bütün parşömenleri sana mı yedireceğiz? Ben bir enerji falan toplayayım geliyorum. Biraz daha ay ışığından şey takviyesi yapayım dedim. Aman şunu çağırmayalım da ayıp olmasın. Dur dur dur. Kutsamamız 58'di. Güzel. Devam edelim açmaya. Şöyle tabii yer kaldı mı? Kalmıştır birazcık. Devam edelim şöyle. Hemen hızlı bir şekilde şunu 100'e indirelim. Ben bir envanteri toparlayayım geliyorum hemen. Aslında bunların içinden önceden slot çıkıyordu. Biz ikinci köye gidip botların yanında bunu açıyorduk. Şu an sunuculara giriş kapalı olduğu için bot çıkmıyor. Bot yok. Daha doğrusu zaten bunlardan da şu an slot çıkmamaya başladı arkadaşlar. Parşömen bu sefer aşırı kötü attı. Çünkü az önce nazar değdirdik kendi kendimize. Sağlık olsun. Devam edelim biz hemen.
Çok kötü. Çok çok kötü. Çok az parşömen çıktı. Gene 8 tane falan çıktı da az yani. Az önce yani toplam zaten 30-40'a yakın bir parşömen harcamamız oldu. Şu an bütün parşömenleri harcadım. Sonuç artı 4 Anka yay. Artı 4 de güneş kılıcı. Parşömenim yok arkadaşlar. Ay ışığım da yok. Bu işi birazcık yarımda bırakıp zümrüt küpe yakut küpeye geçmek istiyorum. Ama o artı 8 olsaydı o ilk denememizde gerçekten çok güzel bir kar edecektik. Bu şimdilik böyle kalsın. Akıllanmıyoruz. Tabii ki de ne yapacağız? Birazcık da küpe basalım dedik. Şöyle bir tane artı 4 zümrüt çektim. Ben Yakut'u da bir 4'e hazırlayayım arkadaşlar. 5-6'lıya kutsamayla 7-8 parşömenle inşallah hızlı bir şekilde takır takır basacağız. Bolca malzememiz var. Hemen ben 6'a yapıp geliyorum hemen. Zümrüt küpemiz hemen artı 6 oldu. Arkasından pat pat 7-8 yapacağım. Hop. 7 oldu. Arkasından 8 yaptı. Şöyle yüzümüz gülsün. Zaten güneş kılıcından battık. İnşallah geçmiştir.
Yazık kafana.
Yanmış tabii ki de. Tekrar hemen sizlerle birlikte 7 deneyelim. Şöyle patlattım. Çok güzel. Devam edecek büyük ihtimal. Neyse 6 yapıp geleyim derken 6 oldu. Arkasından 7-8 izle. Pat küt. Güzel. Güzel abicim. Tekrar 6 ver. Vermiyorsun. Tamam. Patlattım. 7 oldu. Arkasından çok zorlamadan beni böyle pat küt çat 8 vermedin gene ya. Vallahi ne yapıyorsun sen bugün böyle ya. Patlat tekrar 7. Çok güzelsin. Artık zorlama. Yani abarttın. Pat küt çat küt.
Sen bir
Estağfurullah. Allah Allah. Ver 7. Verdi 7. Vallahi 7'yi veriyor, 8'i vermiyor. Gel 8 artık. Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Kaç kere 8'e denedik. Ne oldu? Malzeme bitti. Aynen öyle. Seni sevmek ölümse kalemim kırılsın Pakize. Bak böyle güzel söz söyleyince demek ki başka ne var böyle kamyon arkası bildiğiniz uyandı. O zaman sen kesinlikle ve kesinlikle 8 olacaksın. Tokat attım. Yandın. Tüh, yazıklar olsun sana. Gel bakalım tekrar bir 7 ver bizlere. Patlattım. Çok güzel. Devam. Ya bugün herhalde bundan da zarar edeceğiz ya. Vallahi canım sıkıldı. Zaten 50 tane kutsama harcadım. 100'em oraya gidiyor arkadaşlar. Bak 27.000 kere 8'e denedim ama bana mısın demiyor. Tekrar 7. Artık bir 8 ol. Uğraştırma artık bari. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Yeter ama daha şaka yapıyorsun sen daha. Patlat artık. 7 yaparsan kutsamayla 8 yapacağım. Hadi bakayım. Heh, güzel, aferin. Evet, parşömenimiz bitti. Artık kutsamayla 7'ye deneriz. <laughs> Ne yapayım? Yok, ben kutsamayla 8'e deneyeceğim diye söz verdim kendi kendime. Evet, gerçekten de kutsamayla artı 8'e zümrüt küpe böyle basılır arkadaşlar. Geliyorum. Ya ben <laughs> biliyorum ya. Ben biliyorum. Güzel. 6 won geldi buradan. Şuna birazcık uğraşalım mı bari 30 tane kutsamayla? Artı 5 oluyor. Zaten artı 6'ya kadar kutsama kullanıyorum. Arkasından 7-8 yaparken şöyle ne bileyim parşömendi falandı filandı. Devam edin, biraz uğraşırım belki. Düştü bak, vallahi 6'ya güzel çıktık ama sonrasında hızlı bir şekilde düşüşe geçti. Güzel, hadi geliyor musun 7? Patlattım. 7 oluyorsun arkasından. Beni zorlamazsan hemen 8 gelir misin? Patlattım bir tokat. Tüh, yazıklar olsun. Hadi ver 7 ver 7 ver. 7 ver. Vermedin. 6 ver.
Vermedi.
Yani koridor bu işin üstadıdır. Kutsamayla 3 artı 3'ten artı 8'e yakut küpe bu şekilde basılır arkadaşlar. Evet, toplam gelirimiz 12 won olarak sayıyorum. Zaten hem o güneş kılıcına Anka'ya giden bütün giderimizi çıkartmış oluyoruz. Hem bunlara zaten çok fazla bir giderimiz yok. İncileri hiçbir şekilde giderden saymıyorum. Çünkü zaten Hidra'ya girip her gün en azından 20-30 tane beyaz inci kasıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Birazcık para girdi en azından cebimize. Hızlı bir şekilde satarız bu itemleri. Devam edelim bakalım ne yapabiliriz.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor. Duramam. Duramam. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor.
İtemlerimizi aktardık pazar çarımıza. Hemen bunları güzel bir fiyattan güzel bir şekilde pazara koyalım. Gördüğünüz fiyatları aslında yaklaşık 13-14 won kasmışız. Yakut küpenin fiyatını bilmiyorum fakat 8 won'a koyacağım. Zümrüt küpeyi de 6,5 won'a piyasada düşürmemek adına, diğer arkadaşlara da saygısızlık olmasın diye o şekilde koyacağım. Bakalım belki ya bizden çekerler ya o arkadaşlardan. Parayı da görüyorsunuz. Parayı elde tutmaya çalışıyoruz. Bunları koyalım pazarımıza. Şöyle pazarımızı kuralım. Bakalım belki sabaha kadar inşallah satılır. Genelde bilgisayarı kapatıyorum ama gerçi Ramazan'dayız. Sahur o kadar zaten uyumam. Bakalım açık kalsın inşallah güzel. Bunları hızlı bir şekilde satar. Paramızı katlarız.
Bu ne oğlum?
Canlar şöyle görev kitap Prens 3 toplamak istedim sizlere. İlk taktiğimiz neydi? Sunucuda olmayan itemi sezip. Mesela Türkiye 2'de ne yapmıştım ben? Bir girdim. Ulan sunucuda dedim R8 R9 cennetin gözü küpe yok. Gittim topladım. Sonra çat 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 çok güzel para katladım. Tabi bunu çok fazla para kastıktan sonra sizlere açıklamadım. Hemen hızlı bir şekilde ilk videoda açıkladım arkadaşlar. Ben de bir de Prens 3 toplayacağım arkadaşlar. Şu 100 emlik, 40 emlik daha toplayacağım. Özür diliyorum. Toplam 100 emlik almış olacağım. Bunları bir toplayalım. Bakalım bu kadar görev kitap Prens'ten kaç tane Kor Draconis? O Kor Draconis'lerden de kaç tane güzel bir antika alacağız. Toplam bir 70 M falan gidecek. 100 M gidecek, özür diliyorum. Bakalım gelirimiz ne olacak? Bir antika, herhangi bir antika zaten bütün giderimizi karşılayacaktır diye tahmin ediyorum. Başlayalım. Yemin ediyorum hiç kor çıkmayacak zannediyordum arkadaşlar. Yani bütün görev kitaplarının neredeyse bitti. Kulaklık rahatsız ediyordur sizleri muhakkak. Bir tane çıktı sonunda ya. Hele şükür bir tane çıkarabildim. Çıkanlara da buraya aldım zaten. İki tane maden, bir tane sağlam ip. Moralim bozuldu ulan, hiç çıkmıyor. Neyse bakalım görev kitabımız kaldı mı, şöyle bakayım. Güzel bak, belki bundan da kor verir. Devam edelim. Daha önce hiç başıma gelmemişti. 5 dakika kaldı dedi arkadaşlar. Hemen görevi burada tamamlamaya çalışacağım. 31 tane hayalet. Bu bölümde Razador bölümüne geldik. Sıkıntı şu ki hayalet yok. O yüzden Kor Draconis'i sizlerle birlikte açalım. Göremedim bilgi kısmı. Safir verdi ama en kötüsünü veriyorsun ya. Bir de yontulmuş veriyorsun. Sağlık olsun. İki tane de madenimiz var. Bunlardan zümrüt çıkabiliyor. Geçen Marmara sunucusunda Türkiye 2 Eyüp'le zümrüt çıkarmıştık. Bayağı bir para kırmıştık orada. Orada para kasıp buraya app alıyorum bu arada. Sağlam ip var. Bu şekilde görev kitap prensleri tamamlarsanız ticaret camı, Kor Draconis, efsaneviye kadar kor alabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Hiç Razador sandığı açmıyoruz ama hadi bir açalım sizin şansınıza. Belki bir pet kitabı, ondan da canavar avcısı çıkar arkadaşlar. Yabani pet kitabı.
Ben hızlı bir şekilde açayım, hiç uzatmaya gerek yok. Çok gevezelik yapmanın da bir manası yok. Bu arada görev kitabında gümüş kenet de çıkmıştı, onu söyleyeyim. Ne var? 14 ortalama 27 won burası ediyor. Var mı arkalarda bir şey? 40 ortalama King kılıcı 600 won. Şöyle 12 ortalama orkide çan. Güzel. Şunu ver bakalım, zümrüt küpe çıkmadı. Sağlık olsun. <laughs> Altın gümüş yan yana çıktı ya. Bari bir zümrüt vereydi getirir çarka şey yapardık, kazardık burayı. Canlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlığınıza dikkat etmeyi, bol bol su içmeyi, gülümsemeyi unutmayın. Bay bay.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich.